Hava Eğitim Tugay Komutanlığı bayramlaşma için görüşünüze hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol!
Arkadaşlar merhaba. Bayramınız kutlu olsun. Sizler de sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, mübarek Kurban Bayramı dolayısıyla Kütahya'da Konuşlu Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığımızdan Genelkurmay Başkanımız, Kuvvet Komutanlarımız ve kahraman Mehmetçiklerimizle birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Burada kahraman Mehmetçiğimizin ülkemizin güvenliği ve asil milletimizin huzuru için daima hazır ve kararlı olduğunu büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Bu vesileyle Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Emirlerinizi almak için hazırız Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı'nda görevli kahraman askerlerimiz, sizlere kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığımız ve Hava Kuvvetleri Komutanlığımız bünyesinde vazifelerini başarıyla ifa eden tüm askerlerimizin ve kıymetli ailelerinin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sizlerin şahsında vatan topraklarımızın dört bir yanında, hudut boylarımızda, bölgemizde ve dünyanın farklı ülkelerinde özveriyle görev yapan kahraman ordumuzun tüm mensuplarının bayramını kutluyorum. Önce 1048'de Pasinler Ovası'nda, hemen ardından 1071'de Malazgirt Ovası'nda yazdığımız destanlardan bugüne bin yıldır istiklal ve istikbalimiz uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bu topraklardaki varlığımız için bedel ödeyen gazilerimize de şükranlarımı sunuyor. Aileleriyle birlikte her birine hayırlı bayramlar diliyorum. Sizler Hava Kuvvetlerimizin tek eğitim Tugay Komutanlığı olarak son derece önemli bir misyonu deruhte ediyorsunuz. Sahip olduğunuz bilgi, tecrübe ve askeri disiplinle taşıdığınız ve her yıl 35 bin Mehmetçiğe aşıladığınız birlik bilinciyle insani değerleri merkeze alan idare ve yönetim anlayışınızla özellikle gök vatanın muhafaza ve müdafasında kilit bir rol üstleniyorsunuz. Bunun için her birinize şahsım ve milletim adına teşekkür ediyor. Rabbim başarılarınızı inşallah daim eylesin diyorum.
Hafta başında kuruluşunun 114. yılını büyük bir gururla idrak eden Türk Hava Kuvvetlerimize bu vesileyle bir kez daha tebriklerimi iletiyorum. Bu düşüncelerle sizlerin ve kahraman ordumuzun tüm mensuplarının Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Şehitlerimizi rahmetle anıyor, şehit ailelerimize, gazilerimize ve milletimizin her bir ferdine hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, kahraman Mehmetçiklerimizle birlikte şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum.